25 Ağustos 2025. Teknoloji Radarı'na hoş geldiniz. Bakalım bugün teknoloji dünyasında neler olup bitmiş? Şöyle bir radara takılanlara göz atalım. Bu teknoloji turuna hazırlarken biliyorsunuz teknoloji dünyasını didik didik eden Görkem Hınçer araştırmalarından, derlemelerinden de bolca yararlandık sağ olsun. Amacımız size en öne çıkanları, hani o kaçırmamanız gerekenleri sunmak. Kısa yolu yani. Bugün neler mi var? Oo, liste bayağı kalabalık. 2026'da çıkacak oyunlardan başlıyoruz. Yeni işlemcilere, devasa bataryalı telefonlara, hatta kullanılmış yemeklik yağla giden motosiklete kadar uzanıyoruz.
Yemeklik yağ mı? İlginçmiş.
Evet, çok ilginç. Arada tabii çok satan ürünler, kitaplar, diziler falan da var.
E hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım. İlk durak her zamanki gibi oyun dünyası. 2026 için konuşulanlar, yani inanılmaz bir yıl geliyor gibi.
Kesinlikle öyle. Liste başı belli zaten. Grand Theft Auto VI, Vice City'ye dönüyoruz. İlk defa kadın karakter Lucia, grafikler falan ultra gerçekçi olacak deniyor.
Çıkış tarihi de belli mi?
26 Mayıs 2026 diyorlar. PS5 ve Xbox Series XS için. Beklenti çok büyük. Hani 10 yılın oyunu olur mu diye konuşuluyor şimdiden.
Rockstar yine yapacağını yapar diyorsun. Başka neler var peki?
High on Life 2 mesela. İlk oyunun o absürt mizahı, konuşan silahları falan çok tutmuştu.
Evet, çok garipti ama eğlenceliydi.
Aynen. Şimdi bir de kaykay eklemişler. Daha hızlı savaş ve keşif olacakmış. O da 13 Şubat 2026.
Korku tarafında ne var?
Resident Evil Requiem. Serinin 9. ana oyunu. Raccoon City'den 30 yıl sonrası FBI ajanı bir oteldeki ölümleri araştırıyor. Hem birinci hem üçüncü şahıs kamera açısı olacakmış. Bir de yeni Mr. X tarzı bir düşman, yani gerilim tavan yapacak gibi.
Oo, Resident Evil severler yaşadı.
Bir de şey var, IO Interactive, hani Hitman'in yapımcıları. Onlar James Bond oyunu yapıyor, 007 First Light. Genç Bond'un köken hikayesi. IO'nun o yaşayan mekan tasarımları falan düşününce.
Hitman gibi olursa efsane olur.
Aynen, çok potansiyelli duruyor. 2026'da o da. PC, konsollar, hatta Switch 2'ye bile çıkacakmış.
RPG tarafı nasıl?
Orada da Crimson Desert var. Black Desert Online'ı yapan Pearl Abyss'ten. Tek kişilik, hikayeli açık dünya aksiyon. Grafikler nefes kesici görünüyor fragmanlarda.
O da iddialı yani.
Hem de nasıl. Bir de Fable var tabii. Efsane seri geri dönüyor. Forza Horizon'ı yapan Playground Games el atmış. O masalsı albiyok atmosferi modern teknolojiyle nasıl olacak merak konusu.
Playground Games'in elinden kötü bir şey çıkmaz herhalde.
Sanmıyorum.
Daha özgün işler de var. Capcom'un Pragmata'sı mesela, ayda geçen gizemli bir bilim kurgu. Bir de Disco Elysium'un yaratıcılarından Zero Parades, casusluk RO'su, hatta şey diyorlar, başarısızlıklarla ilerleme felsefesi varmış oyunda. İlginç.
O nasıl oluyormuş?
Tam detay bilmiyoruz ama hani hata yapsan bile oyun bir şekilde devam ediyor, seni başka yollara sokuyor falan.
Anladım, değişik bir mekanik.
Strateji sevenler için de Warhammer 40.000'in Dawn of War 3'ü dönüyor. O da büyük haber. Yani 2026 özetle oyun açısından bayağı zengin geçecek gibi duruyor.
Dur dur, bir de Call of Duty haberi vardı. Black Ops 7'de zorluk seviyesi seçeneği olmayacakmış diyorlar. Bu nasıl iş?
Evet, o biraz tartışma yarattı. Zorluk oyunu kaç kişiyle oynadığına göre otomatik ayarlanacakmış. Treyarch şey demiş, zorluğu oyuna entegre ettik.
Yani ben tek başıma zorda oynamak istesem oynayamayacak mıyım?
Anladığım kadarıyla öyle olacak. Bu bayağı radikal bir karar. Özellikle Call of Duty gibi kemik bir kitlesi olan, hani oyunu farklı zorluklarda tekrar tekrar bitirenlerin hoşuna gitmeyebilir.
Valla bana da garip geldi. Belki daha dinamik olur diyorlar ama.
Belki, belki amaçları odur. Ama işte oyuncu kontrolü seviyor genelde. Halo falan mesela co-op'ta bile zorluk seçtirir. Göreceğiz bakalım nasıl tepki alacak. Riskli bir hamle bence.
Oyunlardan biraz donanıma geçelim mi? AMD cephesinden bir haber var. Ryzen 5 1500 X3D diye uygun fiyatlı bir işlemci çıkmış. Testleri falan düşmüş internete.
Evet, o AMD soketi için, yani biraz daha eski sistemler için ilginç bir seçenek olabilir. Olayı ne? 96 MB L3 ön bellek.
O ne işe yarıyor tam olarak?
Şöyle düşün, işlemcinin sürekli kullandığı verileri tuttuğu süper hızlı bir cep defteri gibi. Standart 5500'de bu defter 16 sayfa iken bunda 96 sayfa. Özellikle oyunlarda bu çok fark yaratıyor. Performansı bayağı arttırabiliyor. Testlerde de çoklu çekirdekte %13 falan daha iyiymiş zaten.
Yani eski bilgisayarına biraz can katmak isteyenler için mantıklı olabilir.
Aynen öyle. Tek sıkıntı şimdilik sadece Latin Amerika'da satılıyormuş. Küresel pazara gelir mi, gelirse fiyatı ne olur orası belirsiz. Ama gelirse AM4 kullanıcıları için güzel bir yükseltme olabilir.
Gelelim mobil dünyaya, orası zaten kaynıyor biliyorsun. Ama bu sefer başka bir şey var gibi. Batarya savaşları başlıyor. Honor GT 2 serisi konuşuluyor. 8800 mAh batarya diyorlar.
Ne? 8800 mü? Şaka gibi. Bu bildiğim powerbank kapasitesi yahu.
Değil mi? Honor Power 8000'di, X70 8300'tü. Bu hepsini geçmiş.
Valla helal olsun ama o telefon nasıl tutulacak elde, ağırlığı, kalınlığı ne olacak? Bir de içine muhtemelen Snapdragon 8 Gen 5 falan koyacaklar.
O güçlü o batarya ne kadar gidecek gerçek kullanımda?
İşte orası soru işareti. Ama iddia büyük tabii. 100 watt hızlı şarj da olacakmış.
Pil ömrü takıntısı olanlar için birebir ama dediğim gibi ergonomi ve gerçek kullanım süresi önemli.
Sadece Honor değil bu arada. Realme 15T diye bir model sızmış, onda da 7000 mAh batarya varmış ve sadece 7.79 mm kalınlığındaymış.
O 7000 miliamper ve o incelik, işte bu ilginç bir mühendislik. Demek ki yapılabiliyormuş.
Tasarım biraz iPhone Pro'yu andırıyor diyorlar ama kameralar falan iyiymiş. 50 megapiksel ana, 50 megapiksel ön kamera. MediaTek Dimensity 6400 Max işlemci.
Realme de batarya yarışına katılmış anlaşılan. Bu trend nereye varacak bakalım? Daha büyük batarya mı yoksa daha iyi optimizasyon mu? Üreticiler şimdilik ilkini seçiyor gibi.
Google tarafında Pixel 10'la ilgili hem iyi hem kötü haber var. Kötüden başlayalım. Yeni Pixel Snap diye manyetik şarj geliyor ama.
Ama
Ama en yeni standart Qi 2.2 ve 25 Watt hızlı kablosuz şarj sadece en pahalı model olan Pixel 10 Pro XL'de olacakmış. Diğerleri eski standartta kalıyor. Gerekçe de ısı.
Yani bildiğimiz Apple stratejisi. En iyi özellik en pahalı modele. Isı bahane olabilir tabii ama asıl amaç bariz şekilde segmentasyon. Kullanıcıyı Pro XL'e ittirmek biraz can sıkıcı bir durum bence.
Evet, kullanıcı açısından pek hoş değil. Ama iyi haber de var. Uydu iletişimi sadece SOS için değil, WhatsApp aramaları için de kullanılacakmış. Bu bir ilk.
İşte bu çok önemli. Uydu bağlantısıyla WhatsApp araması yapabilmek. Düşünsene, dağ başında şebekenin hiç çekmediği bir yerde bile iletişim kurabileceksin.
Acil durumlar dışında da işe yarayacak yani.
Aynen öyle. Kırsal kesim, doğa sporları, afet anları, potansiyel çok büyük. Tabii operatörlerin desteklemesi ve muhtemelen ek ücret gerektirmesi gibi detaylar var ama teknolojik olarak büyük bir adım.
Xiaomi'den de sızıntı var. 15T Pro'nun canlı görüntüleri çıkmış. Bakır renkli, arkada Leica logolu karemsi bir kamera adası falan.
T serisi genelde iyi oluyor Xiaomi'nin. Amiral gemisi özelliklerini biraz daha uygun fiyata veriyorlar. MediaTek Dimensity 9400 Plus diyorlar. Çok güçlü bir yonga. 50 megapiksel ana kamera, telefoto falan. Bataryada 5500 mAh, 90 Watt şarj.
Fiyat tahmini var mı?
800-900 euro bandında olabilir diyorlar. Eylül'de tanıtılır muhtemelen. Lansman yakın gibi duruyor bu sızıntılara göre.
Tablet dedikodusu da var. iPad Air'e Face ID gelebilirmiş.
Oo, bu olursa Air bayağı cazip hale gelir. Şimdiye kadar sadece Pro'larda vardı. Touch ID de iyi ama Face ID daha modern hissettiriyor.
Neden şimdi getiriyorlar acaba?
Ekran falan var, fark açıldı. Apple'da Face ID'yi Air'e koyarak o segmenti güçlendirmek istiyor olabilir. Mantıklı bir hamle.
Gelelim biraz tatsız bir konuya.
Apple eski bir çalışanına ve Oppo'ya dava açmış. Ticari sırları çalma iddiasıyla.
Evet, duydum onu. Eski bir sensör mühendisi Apple Watch'taki sağlık sensörleriyle ilgili gizli belgeleri Oppo'ya aktarmış deniyor.
İddia ciddi yani.
Çok ciddi. Özellikle sağlık teknolojileri gibi rekabetin ve Ar-Ge yatırımının çok yüksek olduğu bir alanda bu tür şeyler büyük olay oluyor. Oppo iddiaları reddetmiş ama dava süreci önemli olacak, sonucu sektörü etkileyebilir.
Mobil dünyayı kapatırken son bir batarya haberi daha, Vivo Y500 de 8200 mAh'le geliyormuş.
Anlaşıldı. 8000 mAh artık kesmeyecek anlaşılan. Honor, Vivo derken bu kapasiteler standartlaşmaya başlayabilir. Orta üst segmentte Dimensity 700-300 ve AMOLED ekranla gelirse bu Vivo modeli de ilgi çekebilir.
Çıkalım mobilden, başka neler var bakalım. Çin'de bir ilk gerçekleşmiş, dünyanın ilk 100 megawatt kapasiteli elektrikli kamyon şarj istasyonu.
100 megawatt mı? İnanılmaz. Bu ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Devasa bir altyapı yatırımı. Günde 700 kamyonu şarj edebiliyormuş. 5 dakikada 100 kilometre menzil, bu elektrikli kamyonların önündeki en büyük engellerden birini, yani şarj süresi ve menzil problemini ortadan kaldırmaya yönelik dev bir adım.
Lojistik için falan çok önemli o zaman.
Aynen, özellikle madencilik, ağır yük taşımacılığı gibi sektörlerde oyunun kurallarını değiştirebilir. Huawei ve ortakları yapmış, kendi enerjisini de üretiyormuş güneşten. Muazzam proje.
Tesla kullanıcılarına da bir müjde var. Araçlara düşük güç modu geliyormuş. O park halindeyken bataryanın boşalması sorunu vardı ya.
Evet, hayalet tüketim diyorlardı ona. Çok can sıkıcı bir durumdu.
İşte ona çözüm olacakmış. Tek tuşla akıllı çağırma, güvenlik falan gibi birçok özelliği kapatıyormuş. İstenirse manuel açılabiliyor yine.
Nihayet. Bunu bekliyordu kullanıcılar. Özellikle aracı uzun süre bırakınca bataryanın erimesi sinir bozucuydu. Pratik bir çözüm olmuş.
Ve geldik o ilginç habere. Kullanılmış yemeklik yağla çalışan Harley Davidson.
Hadi canım. Nasıl yapmışlar onu?
Kanada'da 22 yaşında bir mühendislik öğrencisi yapmış. 99 model bir Harley'i modifiye etmiş. Restoranlardan topladığı atık yağdan biyodizel üretip onunla çalıştırıyor.
İnanılmaz yaratıcı. Hem atık değerlendirme hem sürdürülebilir yakıt.
Aynen. Orijinal motor yerine Kubota traktör motoru kullanmış. CO2 emisyonunu da dizele göre %74 azaltıyormuş. Çocuk bir de 1900 kilometre test sürüşü yapmış motorla.
Vay be. İşte bu harika bir örnek. Sadece elektrikli araçlara odaklanmak yerine böyle biyodizel gibi alternatiflerin de ne kadar değerli olabileceğini gösteriyor. Özellikle mevcut filolar için. Harika iş.
Peki, bu hafta teknoloji alışverişlerinde neler öne çıkmış? Şöyle bir listeye baktım da Airfryer'lar hala popüler, Cecotec markası listede.
Evet, Airfryer çılgınlığı bitmiyor.
Stanley Termos, Xiaomi TV Box, akım koruma prizi, Wi-Fi güçlendirici, hep böyle pratik, hayatı kolaylaştıran şeyler.
Günlük ihtiyaçlar yani. İnterneti güçlendireyim, cihazlarımı koruyayım, TV'mi akıllandırayım.
Samsung'un uygun fiyatlı akıllı saati Galaxy Watch Fi, Sony'nin kulaklığı, Xiaomi'nin taşınabilir hoparlörü de var. Bir de Apple M4 iPad Pro tabii.
Yani hem temel ihtiyaçlar hem de üst segment ürünler bir arada gitmiş. Normal bir dağılım aslında.
Yerli gururumuz TOGG'dan da haber var. Sedan T10F için iki yeni renk gelmiş. Mardin ve Urla.
Aa, güzel isimler yine. TOGG Otom'da iyi gidiyor. Türkiye'nin değerlerine gönderme yapıyor.
Evet, badem şekeri ve Ege yeşili tonlarıymış. Eylül'de satışı çıkacak diyorlar. Menzili falan da iyiydi sanırım.
600 kilometre üzeri menzil, 28 dakikada %80 şarj falan diyorlardı. Sedan pazar için önemli bir oyuncu olacak gibi.
Biraz da kültür sanat diyelim mi? Teknolojiyle iç içe tabii. Blade Runner dizisi geliyor.
Evet, Blade Runner 2099, Amazon yapımı 2026'da yayınlanacakmış. İkinci filmden 50 yıl sonrasını anlatacak.
Oyuncular da iyiymiş. Hunter Schafer, Michelle Yeoh.
Kadro güçlü, Ridley Scott da yapımcı. Yani evren emin ellerde gibi duruyor. 2049'dan 50 yıl sonrası nasıl bir Los Angeles olur merak ediyorum.
Bir de Kobe Bryant filmi geliyormuş ama hayatını değil draft gecesini anlatacakmış.
Aa, o ilginçmiş. With the Eight Pick miydi adı?
Evet, o gece onu takıma katmaya çalışan yöneticilerin gözünden anlatacakmış. Özellikle New Jersey Nets GM'nin hikayesi.
Yani bir biyografiden çok perde arkası, strateji odaklı bir film olacak. The Social Network ile Moneyball karışımı demişler. Bu daha heyecanlı olabilir. O draft gecesi NBA tarihini değiştirdi sonuçta.
Aynen. Son olarak kitap önerileri var. Bilim kurgu fantastik.
Ne gibi mesela?
Mickey Seven var. Hani yakında Bong Joon-ho filmini de çekecek. Klonlama falan üzerine. Sonra Üç Cisim Probleminin devamı Karanlık Orman. Klasiklerden Zaman Makinesi. Cormac McCarthy'den Yol. Bir de Leziz Kadavralar diye distopik bir şey var. Biraz rahatsız edici ama düşündürücü diyorlar.
Güzel bir liste olmuş, farklı tatlar var. Mickey 7'yi ben de merak ediyorum filmi öncesi. Karanlık Orman zaten efsane serinin devamı. Yolda klasiktir. Leziz Kadavraları duymamıştım ama ilginç geldi. Okuma listesine eklenecek şeyler var yani.
Evet, böylece bugünkü teknoloji radarımızın da sonuna geldik. Oyunlardan donanıma, mobil cihazlardaki çılgın bataryalardan uydu iletişimine, Dev şarj istasyonlarından yemeklik yağla giden motorlara kadar bayağı bir şey konuştuk.
Gerçekten de öyle. Teknoloji durmuyor. Bir yandan 2026'nın oyunlarını konuşuyoruz. Bir yandan telefonlarımız uyduyla konuşmaya hazırlanıyor. Kamyonlar dakikalar içinde şarj oluyor. Baş döndürücü bir hız bu.
Peki sence tüm bu gelişmeler, yani hayatımızı kolaylaştırdığı kesin ama bir yandan da bizi nasıl değiştiriyor? Mesela bu bitmeyen batarya isteği, hep daha fazlasını istemek ya da her an her yerden bağlanma ihtiyacı.
İyi bir soru. Teknoloji bir araç ama bizi nasıl şekillendirdiği de önemli. Daha fazla bağlantı, daha fazla güç istiyoruz ama bu bizi daha mı özgür kılıyor yoksa farkında olmadan yeni bağımlılıklar, yeni beklentiler mi yaratıyor? Mesela o dev bataryalı telefonları taşımak ne kadar konforlu olacak? Ya da uyduyla her an konuşabilmek gerçekten gerekli mi her zaman?
Üzerine düşünmek lazım gerçekten. Nereye gittiğimizi, bu hızın bizi nereye taşıdığını sorgulamak gerek belki de.
Kesinlikle.
Bu keyifli sohbet ve değerli bilgiler için çok teşekkürler. Ve tabii bu bölümü hazırlarken araştırmalarıyla bize büyük katkı sağlayan Görkem Hançer'e de tekrar teşekkür ederim.
Evet, emeğine sağlık.
Dinleyicilerimiz Görkem Hançer'in YouTube kanalına da bir göz atmanızı tavsiye ederiz. Gerçekten harika içerikler üretiyor. Bir sonraki teknoloji turumuzda tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.